Dur Spiderman'e.
Aa! <laughs>
Fokus pokus. Küplerim geri gelmiş. İşte bu fikrim.
Ne fikrim bu muydu? Aa! Sihirli değnek acaba oyuncaklarımızı, mesela Spiderman'i demir adama döndürebilir mi?
Fokus pokus. Iron Man olsun.
Sen Ben Ten ol! İşte gördünüz mü? Ben de başardım. Ama Spiderman'i geri getirmemiz lazım.
Benim çok güzel fikrim var.
Fatih Selim'in harika bir fikri var. Bizim için ne yapıyormuş? Bakın, 3 tane küpümüz hazır bile. Aynısından yapmak için uğraşıyor. Bu küpleri babası yapmıştı. Aynısına bakarak o da yapmaya çalışıyor. Sonra da güzel bir oyun oynayacağız. Gördüğün gibi ilk parçayı birleştirdik.
Ama
Onu çıkart, döndür şimdi. Başka bir parçayı takacaksın. O parça onun değil.
bunun değil şu.
Dene bakalım. O onun parçası olabilir mi? Hayır, olamaz. Öbür türlü döndür. İşte bu parça bununmuş. Yaşasın, yaşasın. Diğer parçayı al şimdi. Fatih Selim'in fikri için hazırlık yapıyoruz. Çok güzel bir fikri var. Yine döndüre döndüre bulmaya çalış bakalım. O da değil. İşte bu parçayı da bulduk. Dördüncü parçayı hazır mıyız yapmak için? Şimdi ne renk taksak acaba?
İşte böyle.
Mavi. Yeşile takman gerekiyor onu. Kutu yapabilmemiz için yeşile takmalısın. Bir seferde buldun. Bravo sana. Şimdi bir renge daha ihtiyacın var. Burada kutularımız hazır. Bence sarı kullanabilirsin. Sıra sarıda.
Bunu takalım ve
Yuvarlak.
yuvarlak.
Yıldız var, oval var, kare var, bir de beşgen var.
Bunu nereye koyuyorum?
Yeşile takacaksın. Sonuncu parçayı yapıyoruz. Galiba oldu. Dördüncü parça da hazır. Şimdi birleştirme zamanı. Birleştirmek için ne yapıyoruz? Taktığımız parçaları yukarı doğru kaldıralım. Bir de oval parçaya ihtiyacımız var. Sanırım buldu.
İşte bu kadar. Yaşasın, alkışladım seni. Şimdi kaldır bakalım bu parçaları.
Aa, tuttu.
İşte o parçalar oraya takılmıyor. Bak baban da burada ortası boş olarak kullanmış. Biz şekilleri bulduk ama onları takmadan yapacağız. Babandan yardım isteyebilirsin şimdi.
Baba.
Babası yardım et
Hadi yardım et.
Bana yapalım.
oğluma. Hadi bakalım. Şimdi küpümüzü yapıyoruz. Böyle parçalarımızı yukarı doğru kaldırınca küpümüz sanırım hazır olacak. Dördüncü küpümüz de hazır. Bir tane daha küp yapalım mı? Parçamız var mı? Bakın bakalım.
3 tane kaldı.
Ateş topu.
4 tane parçamız var. Küp yapamıyoruz. Şimdi oyunumuza geçelim mi? Nasıl bir oyun oynayacağız? Fatih Selim bize şimdi oyununu göstersin.
Nasıl bir oyun Fatih Selim?
Yüksek odası.
Yüksek bir kule yaptık.
Ama düşecek.
Düşmeyecek. Hiç merak etme.
Ama ben bunu nasıl yükselteceğim?
Nasıl oraya daha fazla küp koyamazsın çünkü başka küp malzememiz kalmadı. Sağlam oldu mu? Sağlam oldu mu anneciğim?
Evet.
Peki ne yapacağız şimdi? Gel bakalım, hoş geldin. Aa! <laughs> Fatih Selim sen ne yaptın? <laughs> Bütün küpleri yıktı Fatih Selim akülü arabasıyla. Oyunumuz küpleri yıkma oyunuymuş. Yamulsa da bir şey olmaz, onlar tekrar düzelir. Şimdi de üzülüyor. Madem neden yıktın, üzülecektin. Bence sihirli değneğini getir bakalım, tekrar akülü arabamızdan yıktığın küpler geri gelecek mi? Fatih Selim, aklıma bir fikir geldi. Sihirli değneğini getir, koş.
Nerede?
Belki de küplerimiz geri gelir, bir deneyelim. Koş koş koş, getir gel.
Ellerimi kime aldım?
Sihirli değneğimizle bir hokus pokus yapıp deneyeceğiz şimdi.
Fokus, fokus, fokus. Küplerim kalmış. Çok satıldım. Küplerim gelip artık peki yapacağım bir şeyler.
Başka bir fikrin daha mı var?
Evet.
O zaman bekliyoruz. Bakalım Fatih Selim'in nasıl bir fikri varmış.
Yeni fikrim var. İşte Bu fikrim.
Ne fikrim bu muydu? Aa, <laughs> Fatih Selim'in yeni fikrine bakın çocuklar. Küpleri bisikletle devirmekmiş yeni fikri. Yani senin de sihirli değneğin var diye hemencecik küplerin geri geldi. Çok güzelmiş bu iş. Başka ne yapabiliriz acaba sihirli değnekle?
Bak. Evet de oyuncak getir.
Sihirli değnek acaba oyuncaklarımızı mesela Spider-Man'i demir adama döndürebilir mi?
Evet de.
Deneyelim mi?
Evet.
Hadi koy Spider-Man'i getir bakalım demir adama dönüşecek mi?
Anne işte Spiderman'i buldum.
Tamam hadi çocuklar şimdi bir deneme daha yapacağız. Fatih Selim hokus pokus yapacak ve bakalım karşımıza demir adam çıkacak mı? Bekle, çok heyecanlıyım, bekle. Dur bir dakika bekle.
Fokus. Iron Man olsun.
Bir daha söyle, tam olmadı.
Fokus fokus. Iron Man olsun. Oldu.
Yaşasın, gördünüz mü? Başardık. Fatih Selim sihirli değneğini kullanarak Spider-Man'i demir adama çevirdi. Bir de ben deneyebilir miyim? Bir kere bir dakika, şimdi ben de bir şey denemek istiyorum. Ben demir adamı şimdi Ben 10'e çevireceğim. Ver bakalım. Hokus pokus sen Ben 10 ol. İşte gördünüz mü? Ben de başardım. Ben 10 oldu. Ateş top yaşasın.
Ateş topu.
Ama Spider-Man'i geri getirmemiz lazım. Bence sen bir Spider-Man'imizi geri getir anneciğim. Al bakalım. Spider-Man'i şimdi bir geri getir.
Fokus fokus.
Bir dakika. Baştan. Evet Spider-Man, şimdi seni geri getireceğiz.
Fokus fokus.
Hokus pokus.
Spiderman.
Ama ona doğru tutman lazım sihirli değneğini.
Fokus fokus. Iron Man olsun.
Hayır, Iron Man olmasın, Spider-Man olsun.
Fokus fokus fokus.
Spider-Man ol.
Spiderman.
Ve Spider-Man. Spider-Man de geri geldi. Yaşasın, yaşasın. Oley, oley, oley. İşte gördünüz mü? Spider-Man geri geldi. Fatih Selim onu sihirli değneğiyle geri getirdi.
Al sana. Al al piu piu piu.
Yaşasın. Oley, oley. Çok mutluyuz. Çocuklar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Spider-Man ve Fatih Selim sizi çok seviyor. Gel bir bay bay yaptır bakalım.
Spiderman sana hoş geldin.
Hoşça kal diyor mu? Bize göster bakalım.
Güle güle.
Görüşürüz Spider-Man. Seni çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.